Reyyan, programımıza başvurdun. Kimden, neden bir şans istiyorsun? Anlat bir de seyircilerimiz duysun.
Beni kabul ettiğiniz için teşekkür ederim ilk önce programınıza. Çok sağ olun. Böyle ilk defa çıkıyorum ama bu gibi yerlere alışkın olmam lazım artık ilerleyen süreçlerde.
Televizyona ilk defa.
Evet.
Hiç bir şey yok. Buraya derdini anlatmaya, kendini anlatmaya, kimden bir şans istediğini söylemek için geldin.
Teşekkür ederim.
Rahat ol. Rica ederim.
Melike abladan bir şans istiyorum ben.
Melike abladan.
Evet.
Kim bu Melike abla? Tanıdığın biri mi?
Melike abla köyümüze yardımda bulunan devlet görevlisi olarak gelen bir kadın.
Hangi köyden, hangi köy?
Annemin Şırnak.
Şırnaklı mısın?
Evet.
Şırnak.
Şırnak'ta doğdum. 90, 98 doğumluyum şu an.
Hı hı.
Orada doğdum, büyüdüm. Annemin anlatması kadarıyla Melike ablayı tanıyorum. Ona bir vefa borcum var kendisine.
Neden böyle düşünüyorsun? Neden vefa borcun olduğunu düşünüyorsun?
Çünkü şu an tıp fakültesinde okuyorum. Onun sayesinde okudum ben. Okuyorum, okudum yani okuyorum şu anda.
Gerçekten tıp fakültesi öğrencisi.
Evet. Yani heyecanlıyım biraz, kusura bakmayın.
Hiç heyecan, hiç önemli bir şey söyleyeceğim. Onun sayesinde okudum derken ne kadar tanıyorsun Melike Hanım'ı?
Evet. Annemin anlatması kadarıyla annem hep dua ederdi namazlarında.
Melike Hanım'ı.
Evet.
Ne zaman tanıdın Melike Hanım'ı? İlk ne zaman gördün?
İlk küçükken 8-9 yaşlarındaydım.
Neredeyken tanıdın?
Çok az hatırlıyorum Melike ablayı.
Ha, öyle çok görüştüğünüz biri değildi.
Hayır. Yani annem dolayısıyla tanıyorum. Babam kaybolduktan sonra Melike ablayı daha çok tanıdım.
Tanıdın.
Evet.
Kaybolduktan sonra derken?
Eli yüzü bağlı insanlar köyümüze geldi. Yani bilmiyorum nasıl insanlardı. Aldılar, götürdüler. Hatta yan komşumuz Ümmü
Kimi aldılar götürdüler?
babamı.
Babanı.
Evet. Yani aldılar, götürdüler. Hatta yan komşumuz Ümmü teyzenin eşini de aldılar, götürdüler. Toplamda 4 kişi hatırladığım kadarıyla o şekildeydi.
Şırnak'ta oldu bu.
Evet.
Anladım, anladım. Peki baban ne zamandır, yani o zamandır mı kayıp baban?
Evet.
Görmedin bir daha babanı.
Babamı hiç o zamandan sonra görmedim.
Her türlü savaş kötüdür. Kötüdür. Evet, babanı görmedin o zamandan beri.
Evet.
Babanla beraber birkaç kişi daha böyle diyorsun.
Yani toplamda 3-4 kişi alıp götürdüler.
Aldılar, götürdüler, kayboldu. Anladım. Melike Hanım'ı o zaman mı tanıdın?
Evet.
Babandan sonra yani.
Evet, babamdan sonra tanıdım Melike ablayı.
Ne derdi annen onun için?
Yani Melike abla,
Yani annemin anlattığı kadarıyla tanıyorum dedin de. Ne derdi, nasıl anlatırdı mesela?
ya annem hep dualar ederdi Melike abla hakkında. Köyümüze çok yardımda bulunduğunu söyledi. Devlet görevlisi olduğunu söyledi.
Ha evet, ne iş yapıyormuş, devlet görevlisi olduğunu söyledi.
Yani sağa sola yardımda bulunuyormuş herkese. Yani köyde yardıma ihtiyacı olan kim varsa hepsine yardımda bulunuyormuş. Herkese yani. Gördüğü herkese yardımda bulunuyormuş.
Ne kadar güzel. Peki,
Ben şu anda, çok özür dilerim.
rica ediyorum.
Ben şu anda okuyorsam eğer, yani onun sayesinde okuyabildiysem, bu yaşa kadar geldiysem, okumamı sağlayan kişi zaten Melike abla. O yüzden onu çok görmek istiyorum. Canı gönülden yanımda görüp onunla konuşmak istiyorum, ona sarılmak istiyorum.
İnşallah. Peki Reyyan, baban kaybolduktan sonra başka kardeşin var mı Reyyan?
Hayır.
Teksin sen.
Evet.
Annenle sana ne oldu baban kaybolduktan sonra? Ne yaptınız? Nasıl yaşadınız? Hayatınızı nasıl geçirdiniz? Bugün nasıl buraya geldin?
Babam kaybolduktan sonra amcamla evlendirmeye çalıştılar.
Anneni.
Evet, annemi. O yüzden hep bir kaçma çabasında olduk biz de.
Ay hala bu devir.
Annem evlenmek istemediği için,
İstemedi anne.
biz de hep kaçtık annemle.
Yani çok uzun zaman leberat mı, leberat mı ne deniyordu?
Levirat.
Levirat deniyor değil mi buna?
Evet, Levirat.
Levirat diye bir şey var. Ben de duyardım.
Hala var.
Hala olması enteresan ama yani.
Kesinlikle.
Hani levirat diye bir şey var hakikaten, bu sadece Doğu için söylemiyorum. Bütün Orta Anadolu, İç Anadolu her yerde rastlanan bir şey. Benim rahmetli anneannemin annesi de kocasının erkek kardeşiyle evlendirilmiş. Yani Türkiye'nin hemen her yerinde nedense hani evimize geldi namusumuz ya da başka bir kafayla artık bakılıyor. Hakikaten olmaz şey. Olmaz şey yani. Hala olması ilginç.
Ayşegül Hanım, tam da bu devrede Melike abla ortaya çıktı. Melike abla bizi Şırnak'tan Siirt'e, oradan da Malatya'ya kaçırdı.
Kaçırdı.
Onun sayesinde yani biz gittik. Annem ve ikimiz birlikte.
Vallahi helal olsun.
Hep Melike ablanın sayesinde olanlar oldu zaten. Bu şekilde gelişti.
O şeyde kaldı ama Melike ablayı bir daha görmediniz herhalde Malatya'ya gittikten sonra.
O yüzden hayır, görmedik. Ama annemle sürekli bir bağlantısı vardı. Sürekli konuşuyorlardı. Evet, kesinlikle.
Telefonlaşıyorlar falan.
Telefonlaşıyorlardı, haberleşiyorlardı.
Ha. Annen belki halinizden, ahvalinizden bir şey bildiriyordu ona, söylüyordu. O da merak ediyordu.
Evet, yani orada
Yani elini sizin üzerinizden çekmedi.
yani hep omzumda hissettim. Her zorlukta hep Melike ablamın, evet 2-3 kere gördüm.
Ve birkaç kere gördün değil mi Reyyan? Ne insanlar.
Yani o şekilde hatırlıyorum. Hep elini böyle omzumda hissettim Melike ablamın.
Helal olsun. Peki İstanbul'a nasıl geldiniz?
İstanbul'a da aynı şekilde Melike ablamın
Sayesinde.
sayesinde geldik.
Nerede oturdunuz, ne yaptınız?
İstanbul'da küçük bir yer diye bir oda, bir salon, bir mutfağı vardı, bir salonu vardı. Küçük bir yerde camı penceresi olmayan bir yerde ilk. Yani çok zor zamanlardı. Benim için çok zor zamanlar geçirdim ben. Melike ablayı hep anneme sorduğum zaman annem geçiştirirdi. Hani devlet görevlisi olarak söylerdi. Ondan sonra kapatırdı konuyu.
Annen devletten medet mi umardı? Devlet olarak mı görüyordu yani şeyi?
Evet, açıkçası öyle. Yani devlet görevlisi herkese yardımda bulunan bir insan olduğu için hep bana devlet görevlisi derdi. Yardımda bulunur, herkese yardımda bulunur derdi.
Devlet bize yardım ediyor diyordu yani.
Evet.